Ve
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
bak, tamam. Arkadaşlar bugün Stumble Guys oynayacağız.
Evet.
Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Biz buna Stumble Guys diyoruz kısacası. Çünkü tombullar böyle. Şimdi 2-3 gün önce başladık. Berkay da oynuyor normalde de.
Kuzenimiz de.
Berkay'ı biliyorsunuzdur izliyorsanız.
Yani.
Taktik falan da bildiklerimi göstereceğim. Çok bilmiyoruz. Fena oynamıyoruz ama.
Ben de. Yani iyi.
Hatta turnuvalara falan da giriyoruz. Tabi bir şey olmuyor da kazanamıyoruz buradan. Şuradan turnuvalara girin. Elmas falan ödül var. Belki alırsınız bir ihtimal.
Bizim bildiğimiz kısa taktikleri falan şey yapacağız.
Adım. Evet, bir de oyun oynayacağız tabii. Bir de adımız Lokum Baba.
Ben de söylüyorum. Benimki de Lokumcuk 2. Lokumcuk 2.
Evet, benim de Lokum Baba adım. Şunu da biraz kısayım biraz fazla.
Lokumcuk 2 ile Lokumcuk Baba.
Evet, adımız Lokum Baba, tam lokumcuya uygun.
Lokum Baba.
Gördüğünüz gibi.
Benimki dinozor. Nam nam nam.
Şimdi buradan parti kuracağız. Ömer'le beraber oynayacağız. Bakalım.
Kurayım. Kuruyorum.
Ömer şimdi şuradan Create'den kuruyor arkadaşlar. Ben de şuradan gireceğim. Kodu söyle.
311 94. İlk başta 2 harf.
311 94.
94.
Ömer şaplaklıyorum. Başlat lan oyunu. Ya anladım lan, anladım. Ne olacak? <laughs>
Küfürümsü bir şey.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, bir şey olmadı orada.
Ömer çok saygılı olduğu için.
Ama gerçekten saygılıyım. He, öyleyim.
Tamam, boş yapma Ömer. Arkadaşlar oyunuma seçiliyor.
Evet. Bakalım ne olacak.
Ömer'le oynayacağız. Tabii hem Ömer'i tokatlıyoruz her zaman.
<laughs> Ya he.
Ömer'in benden fazla win'i var. 32 tane, ben 30 tane winim var. 2 günde bu kadar iyi bence.
Ben de
Şimdi hemen böyle öne atlayacağız. Ya Allah. Böyle farklı oyunları için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle aşağı atlıyorsunuz. Şöyle hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz.
Anam ay ay düştüm. Aa, düştüm.
Şimdi yürüsem
Aa, en baştan başlattı.
arkadaş, şimdi yürüsem de yine aynı yere gitmiştim mantıken ama
Aa. Keşke yürüseydim ya. Düştüm arkadaşlar.
Allah belanı vermesin, düştüm ben de.
Ben ilk gittikte düştüm ki en baştan başlattı.
Lan! Hayır hocam, bak var, olmaz. Hayır.
Anam düştüm.
Allah'tan bunlar da beceremiyor.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ama tek başına oynamanın gerçekten zor arkadaşlar.
Şuradan geçmeye çalışıyorum, yine geçemedim. Neyse arkadaşlar, Allah'tan bunlar da bitiremiyor. Gidiyorlar.
Ben birinciyim arkadaşlar şu an.
Hop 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 hop.
Bir şey deniyorduk, olmadı. Neyse boş ver.
Hop ve arkadaşlar geçtim.
Geçebilir miyim?
Bu kadar kolay adamım.
Şu an ucu ucuna geçersem geçerim.
Geçersin geçersin ya.
İyi.
Oğlum arkada çok kişi düşmüş.
Ucundan geçtik. Oy. Ucundan geçtik arkadaşlar. <laughs> Bakalım finalde falan ne gelecek?
Ben lazerli oynuyorum.
Ömer'i yenebileceğiz mi? Ömer de iyi oynuyor. Şuradaki dinozor bakın şurada. İleride görüyorsunuzdur belki solda ileride. Bakın şu sağdaki dinozor Ömer. Şu lokumcu Kiki. Dans ediyor orada. Fall Guys'in çakması bir oyun ama daha güzel, mobil çünkü.
Aynen mobil olması da. Aa.
Biraz da oyun çeşitliliği gelirse daha iyi olur.
Ama burada birimiz eğlenecek. Burada birimiz eğlenecek.
Evet, genelde farklı takım veriyor. Evet, ben sarıyım, Ömer mavi şu an.
Evet.
Bakalım. Ah, ya Allah.
Lan top nereye gitti? Hoppa.
Lan kale kale kale.
Kaleci burada. Ben kaleciyim arkadaşlar. Kalede yürüyorum.
Ha. Allah senin belanı.
Arkadaşlar kaledeyim.
Yedik.
Ana biz de yedik.
Bir tane daha yedik.
Biz de yedik.
Ya oğlum sizin ben.
Arkadaşlar ben en iyisi kalede duracağım.
Ha, bir tane daha yedik.
Yemedim. Hoppala.
Şuradan vurduk.
Kalede Ömer Özyiğit var. İki topu tutabilecek miydi? Birincisini tutamadı ama girmedi toplar. Hoppala. Kalede Ömer Özyiğit. Ay, tamam dur bir tane girsin, bir tane girsin, bir tane girsin, bir tane girsin.
Tamam, güzel güzel devam.
Güzel değil, güzel değil. Aha top geldi. Aha size attılar bizimkiler bir tane.
Ya ne zaman iki kaleden çıktık hemen.
Ay. Oh güzel, sizin top size gittiler toplar.
Ya oğlum. Beyinsiz herifler ya. Bir tane daha yedik. Ya!
Kalede Ömer. Hoppala.
Ya yürüyen botlar.
Gel abi gel gel hadi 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 hadi. Hoppala.
Ömer şurada. Ömer'e çalım attık. Oha be, 5-2 ne ara? Ya hayır.
Saat oluyoruz arkadaşlar.
Böyle farklı oyunlar için like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca. Bunun devamı için 20 like bekliyoruz. Şimdi Ömer'i izleyeceğiz. Ben elendim. Ömer bu. Hadi Ömer bakalım.
Çok güzel skinler de var.
Tek oynayınca bayağı zorlaşıyor arkadaşlar bu arada.
Ama
Ya da bir kupadan sonra bir ne kadar kupa bir süre oynayıştan sonra diyeyim.
ne anlatıyorum ya?
Ya tek başına oynayınca daha zor oluyor. Şu an belki kolay geliyorlarsa. Ya da kolay geliyorsa.
Böyle kırılacak yerler var burada. Onları da kırabiliyoruz öyle bir şey. Gitgide zorlaşacak bakalım. İnşallah yenilirsin. Aa, bunlar çok sıkıntı. Aa, 3-4 kişi falan. Oha, bayağı kişi geçmiş. Evet bakıyor. Aha 3 kişi kaldı. Ben şu gözlüklüyü tutuyorum. Hadi aslan parçası. Aha Ömer al. Şu. Oo bak. Hayır. Arkadaşlar Ömer kazandı.
Lan! Aa! Ah, şuna bak. Bu ne?
Bu ne lan harbiden? Evet maalesef ki Ömer kazandı diğer tur. Arkadaşlar çok güzel skinler de var bu arada. Bakın şu special'lar böyle. Bunlar bayağı iyi. Bir de şöyle bir şey var. Burada arkadaşlar emoji atabiliyorsunuz ve özel emojiler var. Mesela şu yumruk emojisi ya gerçekten yumruk atıyor.
Gerçekten oluyor.
O da çok güzel bir özellik.
Kayma emojisi gerçekten kayıyor.
Çok güzel.
Evet, yeni oyunumuz da başlıyor arkadaşlar. Ben
Sıradaki oyun geldi.
bakalım ne gelecek.
Seçeceğim mi birader artık?
Bu geldi. Burada mesela taktiğimiz var arkadaşlar. Göstereceğiz onu da.
Yok belki göstermeyeceğim.
Ben göstereceğim.
Adamlar iyi.
Kafanıza giriyorum abi.
Aa, havada falan yumruk atıyorlar bazen, onlar sıkıntı oluyor.
Ne?
Aşağı falan uçurtuyorlar. Şu an yumruk olan bakın şuradan şöyle çıkıp şöyle Allah be olmaz.
Evet arkadaşlar, şu köşeden gideceğiz. Şu. Hile şu köşeden gitmek.
Hile değil o. Bakın şu Allah adam.
Ya bak.
Neyse ben şuradan gideceğim, şu kenardan adam kenardan gidiyor. Adam Penguen'e bak.
Aa, kafam acıdı. Kafam.
Şuradan atlayacağım.
Hop ve bitiyor arkadaşlar.
Şuradan şöyle.
Bitirdik.
Yenildim. Yeni oyunumuz başladı. Diğerini Ömer'den zorla oyundan çıkarttım. Çünkü kes lan seni.
Yok, zorla değil.
<laughs> Şaka şaka üzülme üzülme.
İlk turdan yenildiği için
Uçtum lan. Şuradan şuraya. Buradan buraya. Bu arada hoparlör kapanmasın diye elimi şöyle tam tutmadan şey yapıyorum. O yüzden, yoksa her zaman yeneriz yani.
aslında evet.
Bak, her şeye itiraz etmeye çalışıyor ya.
Evet arkadaşlar, buradan şöyle gidebilirsiniz.
Oha!
Efendim.
Bunu niye söylemedin lan?
Söylemiştim.
Arkadaşlar Ömer'e...
Ne küfürleriniz bekliyoruz mu diyeceksiniz?
Evet, Ömer küfürlerini... Lan! Hayır!
Tamam geçtim. Bir şey deneyecektim, adamlar gelmeye başladı bir anda. Ömer'e küfürle şaka şaka beklemiyoruz.
Güzel sözlerimizi bekliyor.
Evet.
Bizimkiler orada ne güzel dans ediyor. Telefonun sıkıntısı bu.
Oo yaşasın, en sevdiğim. Ben burada Ömer'i tokatlıyorum her seferinde arkadaş.
Yani bazen. Ya çok çekişmeli kalıyor diyelim.
Hep bir Ömer bir ben alıyorum.
İşte bunlar sakın şey vuruyorlar.
Ömer nereye gidiyor?
Diyor musun? Görmedim. Bak ya Allah. Hoppala.
Uhu. Uuu.
Anam geçemedim.
If you Tokyo.
Hoppa.
Çok güzel geçtik. Gerek yok.
Şurada şöyle.
Şuraya kır gideyim.
Hoppala.
Şuradan.
Tam zıplamaya çalışıyorum.
Aha sıkıntı.
Hoppa. Aa geçtim.
Geçtik be. Burası sıkıntı bu arada.
Şimdi
Şuraya zıplayamazsanız nane yiyorsunuz. Ben bir kere onu ilk başlarda nasıl yapılacağını bilmiyordum. Ömer'in kafasına basıp zıplamıştım.
ben de
Çok eğlenceli. <laughs>
ne kazanmıştı orada.
Evet. Ya Lovely'ye hiç sevmiyorum ya.
Ya hiç sevmiyorum ya. Ben yapamadım.
Burada da özel taktikler var da biz yapamıyoruz çok.
Ya yapmaya çalışmıyor. Daha yapamıyor diyelim tam.
Dedik ya işte yapamıyoruz.
Uğraşmamız lazım, yapamıyoruz.
Şuradan şöyle, şuradan buraya. Buradan böyle çektim. Hop şuradan şöyle. Dalga mı geç? Ya!
Aa yandım.
Ya. Yenme yenme.
Niye ya?
Yenersen dövüş <laughs> şakası.
Aa kafama vurdu.
Ha ha ha.
Ya hayır ya.
Aa lokumcuk ne oldu? Seni gidi lokum.
Lan gidelim.
Seni lokumluktan atarım lan. Ya Allah. Ya başlayacağım ama yeter ha.
Abim kolumu dürtüyor. Yenme yenme diyor şu an arkadaşlar. Yeneyim mi yenmeyeyim mi?
Yenme. <laughs> Tihi tihi.
Mesela bitirdim. Bitireyim mi? Ha?
Hayır.
Bitireyim mi? Finish'in önünde Gidiyorum arkadaşlar. Oo, göremiyorum seni. Ay kafama yanar anam ya, kafama yanardağ topu geldi. Arkama da bakıyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, bekliyorum ne kadar zevkli olduğunu. Evet, Lokum Baba'yı görüyorsunuz arkadaşlar orada. Geliyor Lokum Baba.
Şurada da bir şey deneyeceğim. Şimdi şuradan direkt şuraya atlayanlar var. Oluyormuş. Sonra bakın şuradan buraya.
Koş koş koş. Koş. Bitiriyorum arkadaşlar.
Ömer küfürlerinizi bekliyoruz yine.
Ya arkadaşlar ya. Gücünemez miyim? Benim hakkım değil mi?
Değil.
Benim hakkım.
Lokum şey yazın, ne yazın?
Lokum Baba'yı.
Kes lan.
Lokum Baba'yı çok seviyorum yani.
Bir dakika.
Evet, Lokum Baba'yı çok seviyorum.
Alçak lokumcuk 2 yazabilirsiniz yorumlara.
Hayır ya.
Yorumlar açık olmazsa da içinizden söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ya da pislik lokum.
Neyse, video buraya kadardı arkadaşlar.
Evet.
STUMBLE Guys oynadık bugün. Umarım beğenmişsinizdir, böyleydi. Ya başlarım şimdi buraya. Beğenirseniz birlikte falan da oynarız buradan, Parti kurup.
Evet.
Canlı yayın mı yaparız belki?
Evet, canlı yayın da yapabiliriz. Gelirsiniz. Söyleriz.
Evet, 10 20 like bekliyoruz arkadaşlar. Bu kadar.
20 like getir. Bakın
Bu video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar 20 like gelirse canlı yayın yaparız.
Görüşürüz. Tamam Ömer.
Birlikte oynarız. Bay bay.